Arkadaş şöyle iki tane item verdi güvence olarak. Verelim. Gaya alacakmış. Kaskımıza da yüz on element attıracağız. Bakalım. Arkadaşlar yıl iki bin sekiz diye bir arkadaş az önce beni dolandırdı. Şöyle kahraman soylu atacağım deyip milletin de itemlerini alıyor. Ondan sonra ucuza okutmaya çalışıyor. Benim de şöyle bir tane itemimi çaldı. Ondan sonra geldi bir tane kask verdi yüz won karşılığında. Dedi param yok, Gaya alacağım. Ondan sonra geldi yok işte item geçmedi falan dedi. Bu kaskı da yetmiş iki won'a koy senden alacağım dedi ki kaskın nedeni maksimum yirmi won. Bilenler biliyordur. Kaskı da almadı, paramı da vermiyor. Alttan da dolandırdığı insanların itemlerini piyasa altı ucuzdan satmaya çalışıyor. Şimdi ben bunu da videoya yüklüyorum. Bana mesaj atan arkadaşlar da var. Birkaç kişi daha dolandırmış kahraman atacağım deyip. Bu arkadaşlar kesinlikle ticaret yapmayın. Zaten şöyle beni de engelledi gördüğünüz gibi. Umarım yaban yer ya da Allah'ından bulur, kendi bilir. Sizler lütfen ticaret yapmayın bu arkadaşlar. Umarım sizlere de yardımcı olmuş oluruz. Şöyle tekrardan yazalım. Kimse ticaret yapmasın. Arkadaşlar şimdi şöyle yetmiş iki won diye alacak kaska bakın. otuz won'a yansıtıyorum. Hiçbir P M yok. Şöyle yirmi won yazacağım hatta. yirmi won'a yansıtalım. Yine kimse yazmayacak. Evet, şöyle yirmi won yazdım. <laughs> Gördüğünüz gibi hala kimse yazmıyor. Yani yere atsam kimse almayacak. Öyle bir item gerçekten. Yani çöpün çöpü. Zaten Sura kaskı. Yani gördüğünüz gibi arkadaş buna sözde güvence aldı ama şöyle zaten diğer arkadaşlar da yazıyor o dolandırıcı diye. Birkaç kişi daha yazdı dolandıran arkadaşlar da. Bu arkadaşa da işte niye dolandırdım falan diyorlarmış. O da diyormuş ki YouTube'a içerik çıksın diye yapıyorlar <laughs> falan diye yazmış. Gerçekten komik. Allah Allah'ından bul. Başka da bir şey demiyorum. Bu videoda şimdi yayınlıyorum.